Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün E T S ikideyiz ve altımızda yeni Man Lions Coach var. iki bin yirmi üç model. Ee, Efe Tur aldım arkadaşlar. Hani bu fazla bunda kaplama yok. Ee, yeni araç olduğu için malumunuz. Ve Edirne otogarındayız. Gördüğünüz gibi Kırklareli otogarına da kısa bir seferimiz olacak. Evet, haydi başlayalım arkadaşlar. Kapılarımızı bir önce kapatalım hareket etmeden önce. Ne olur ne olmaz. Birileri düşüyor kalkıyor bilmem ne. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Edirne otogarına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burası da Edirne otogarı arkadaşlar. Şöyle yolcularımızı hemen alalım. Şurada bizi bekliyorlar gördüğünüz üzere. Şuraya dönebileceğiz mi? Çok mu genişten aldım? Aynen. Yo, ben buraya dönmeyecektim zaten. Şuraya girelim arkadaşlar. Konfora. Evet, Edirne otogarı da bu şekilde arkadaşlar. Edirneli arkadaşlara da buradan selam olsun. Gerçekten böyle mi değil mi bizlere bir e, yorumlarda belirtsinler. Gayet güzel içi falan, baksana otobüslerin durduğu, insanların bekleme alanları falan çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle geldik ve duralım bu şekilde arkadaşlar. Edirne otogarı da böyle. Evet, hemen yol kapılarımızı açalım ve yolcularımızı alalım. Hemen yolumuza çıkalım arkadaşlar. Evet, haydi bismillah. Gel geri kaptanım gel. Çıkışımızı yapıyoruz. Arkadaşlar. İşi de almayı normalde unutmuşuz. Evet, Edirne otogarından çıkışımızı yapıyoruz. Şuradan arkadaşlar çıkalım. Hop, kolay gelsin. Ustam. Haydi bakayım. Haydi bismillah arkadaşlar. Şehir merkezi zaten yazıyor gördüğünüz gibi. O tarafa doğru gidiyoruz. yüz on kilometre yolumuz var. Kırklareli'ne gideceğiz. Arkadaşlar kapılarımız mı açık yoksa?
Evet, ben de diyorum kamerada niye kapıların şey var. Kapıları sağ, sağ alttaki kamerada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapılar açıldığında kapıların şeyleri var, kameraları var. Ben de diyorum Allah Allah bir şey eksik ama anlayamadım. Camımızı da açalım arkadaşlar. Şöyle. Bunda rüzgar sesi çok yoktur tahminimce. Bakacağız zamanla. Ses biraz az gibi ama bu araçta olsun. Edirne otogarından da çıkışımızı komple yaptık arkadaşlar. Şöyle de sola döneceğimiz için burada bir kaza gibi bir şey olmuş da ölüm gibi bir şey olmuş ama kimse ölmemiş. Koca otobüsü arkadaş ne hale soktunuz ya. Evet arkadaşlar, oyun saatiyle zaten böyle hafiften bir gün batımına yaklaşmış gibiyiz. Mazotumuz vesaire hepsi full, sıkıntı yok. Yeter rahat bir şekilde. Oyun aracın iç kısmı da mükemmel gözüküyor. Şu an kokpite yandan güneş vurduğu için şöyle göstereyim. Böyle yandan güneş vuran saatlere efsane bayılıyorum. Kokpitin içine ışık vuruyor ya, öf. Beni benden alıyor ya şöyle. Bilmiyorum sizde de oluyor mu sürerken? Aydınlık olmayınca kokpitin içi abi böyle ferah hissettiriyor bana yani, bilmiyorum. Arkadaşlar ben de kaptırdım. Retarder sesi de süper aracın. Arada bir açar dinleriz. İyi olur. Terapi gibi olur arkadaşlar. Ve ben şu şeyi anlayamadım. Kamera açısı niye böyle alttan veriyor? Çok da problem değil de. Bir de şöyle yaptık mıydı? Gayet hoş kamera açısı. Geç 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 geç. Dış kameradan bakıyoruz. Öyle kolay mı? Araba çekmiyor zaten arkadaşlar. Şu üst navigasyonu kapatıyorum artık. İçeride her şey yeteri kadar güzel gözüküyor diye tahmin ediyorum. Şurayı da böyle hız göstergesi yaparsak orta yol bilgisayarını mükemmel olur.
Nereye geldik? Kırklareli'ne ne ara geldik biz? Geldik mi ya? Vallahi gelmişiz arkadaşlar. Bu çok kısa oldu bu sefer ya. Kavaklı'ya gidiyor bak bu taraf. Şöyle Kırklareli'nin iç kısmını da iyice şöyle arkadaşlar göstere göstere gidelim. Vaktimiz bol zaten. Hiç problem değil. Kavaklı'dan çıktık. Daha Kırklareli'ne tam girmemişiz ya şehir içine. Köylerindeyiz herhalde. Tekirdağ veya Kırklareli'ne emin değilim. Birazdan gireceğiz ama. Sanırım burası aynen Kırklareli, nüfus yetmiş iki bin mi diyordu? Allah Allah, azmış ya. Kırklareli de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dış kameradan da vereyim. Büyük ihtimalle az çok benziyordur yani. Hiç benzemiyorsa bile az çok bir yerleri benziyordur diye tahmin ediyorum. Şu apartmanlar falan özellikle. Evet, izleyen arkadaşlarımız da yorumlarda belirtirse memnun oluruz. Kırklarelili arkadaşlar. Dayı sen ne yapıyorsun? Nasıl duruyorsun? Ben bilmiyorum ki ya. Devam et, tamam hadi yeşil. Devam. Yok. Bütün araları temizliğe temizliğe gideceğiz arkadaşlar. Yalnız bu araç kalkmıyor. Kamyoncu. Çok hızlı geliyor bak, o girecek gibi kamyonun önüne. Benim önüme girmesin diye tahmin ediyorum. Evet, Kırklareli şehir merkezindeyiz arkadaşlar. Kırklareli arkadaşlar buradan duyurulur. Selamun aleyküm diyelim. Şöyle etrafımıza baka baka gidelim. Kırklareli şehir merkezi. Birazdan otogarına da gireceğiz. Otogarına daha var gerçi de. Ben şunlara bir makaslayayım, olmaz mı arkadaşlar be? Önümden görselimi kapatıyorlar.
Şurada bir ada var. Adacuk. Otogar yazısını da gördük. Harika. Hoppa, otogarın girişi bakın bu şekilde arkadaşlar. Dar. Her yerde arabalar var, bilmem ne görüyorsunuz. Sağda solda arabalar park etmiş. Daracık yol zaten. Benim hoşuma gitmiyor böyle şeyler. Bak. Apartmanın önüne gir kardeşim, niye buraya park ediyorsun? Evet, otogar nerede abi? Sanırım şu soldaki yer, sinyalimizi ver. Dön. Kırklareli. Yok, bura değil, bura değil, bura değil. Yanlış döndük. Gel geri kaptanım, yanlış döndük. Ya muavin, sen bana hep yanlış bilgi veriyorsun. Olmuyor bak. Bak hiç olmuyor böyle. Böyle olmuyor. Sonra bize acemi şoför diyorlar. Yakışmıyor yani kardeş. İyilerden dönecekmişiz. Orası kamyoncuların kullandığı şirket. Evet arkadaşlar, burada bir yerde Kırklareli otogarı var. Haydi bismillah. Oy oy oy, girişe bak. Evet arkadaşlar, Kırklareli otogarı. Haydi bakayım. Dur bakayım, girişin tam burası mı, sağ taraf mı ya? Arkadaşlar. Kırklareli otogarına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi girişi bu şekilde böyle. Buralarda bir sürü otobüs var. Kırklareli arkadaşlara da buradan selamlar olsun arkadaşlar. Zaten tam girişini bulamadım. Şurada böyle bir taksiler var, taksi durakları. Evet, Kırklareli arkadaşlar da yazarsa seviniriz. Gerçekten böyle mi değil mi? Evet, yolcuları bırakma yerleri herhalde az daha ileride, emin değilim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şu taraftan gitmem gerekiyor herhalde de. Bakacağız. Benim yolcuları bırakma yerim nerede? Şöyle bir iç kameraya geçelim.
Evet, yolcuları bırakma yerleri arkadaşlar şuraymış herhalde. İndirme bindirme hepsi burada. Ee, ayrı ayrı yerleri yok galiba. Biz de burada indireceğiz. Evet, yolcularımızı. İlk başta bir almamışız. Onu az bir geri gel, hemen şeyimizi kaçırmayalım. Evet, burada bir yolcularımızı indirelim ve evet, Kırklareli otogarına arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı büyük bir otogar aslında. Hemen şöyle kapılarımızı da açalım. İnecekler insin, binecekler binsin. E arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.